Gökyüzünün en büyük gizemlerinden birisi. Karşınızda ayın karanlık yüzü. Efendim aslına bakılırsa ayın karanlık yüzü diye bir olay veya durum yok. Ay genel olarak bir nokta elli dört derecelik bir eğiklikle birlikte kendi ekseni etrafında döner. Bu sebepten dolayı da ayın belirli bir kısmı güneşe doğru bakarken diğer kısmı da malum olacağı üzere karanlıkta kalır. Ayın oluşumu döneminde çarpan meteorların yarattığı büyük büyük kraterler bulunmakta. Peki biz neden ayın karanlık yüzünü göremiyoruz? Ayın kendi ekseni etrafında dönmesiyle dünyanın etrafında dönüş süresi tamamen aynı ve bu durum yaklaşık olarak yirmi dokuz günlük bir tekrarı kapsıyor. Bu da dünyanın etrafındaki dönüş ve dünyanın da ekseni sebebiyle ayın belli bir yüzü sürekli ters açıda kalmakta ve bu taraf hep aynı. Haliyle bu tekrarlanan periyotta ayın aynı yüzü devamlı olarak dünyaya bakmakta. Ayın görebildiğimiz tarafı yüzde elli dokuzluk bir kısmıdır.